Arkadaşlar merhaba. Denemenin birinci sorusunu birlikte çözmeye başlayacağız. Bir raf üzerine şekildeki kutucuklar yerleştirilmiş. Yukarıdaki rafa baktığımız zaman burada otuz altışar santim, burada ise yirmi dört yirmi dört yerleştirilmiş. Bu rafın uzunluğunu bulmak için ne yapacağız biz? otuz altı ile yirmi dördün en küçük ortak katını bulacağız. otuz altı ile yirmi dördün ekokuna ne diyoruz biz? yetmiş iki diyoruz. yetmiş iki santim. Ama rafın genişliği dört metre ile beş metre arasında dediği için dördün yani dört metre ile beş metre arasında yetmiş iki santimin katlarını düşüneceğim. yetmiş ikinin katlarını işte yüz kırk dört, iki yüz on altı bu şekilde devam ettirdiğimde dört yüz otuz iki santim olduğunu bulurum. dört yüz otuz iki santim demek dört metre otuz iki santimdir. Yani bu aralıktadır. O zaman dört yüz otuz iki santim olan yere şimdi bakıyoruz. Bu şekil dört yüz otuz iki santimlik yere bu kutucuklardan hangisi yerleştirilebilir? dört yüz otuz ikiyi tam bölen, dört yüz otuz ikinin böleni yerleştirilebilir. Burada on sekiz sayısı dört yüz otuz ikinin bir bölenidir. Bu kutudan yirmi dört tane yerleştirilebilir diyoruz. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci sorumuzda kovalar var. Her bir kovanın içerisinde baktığımız zaman pozitif bölen sayısı kadar, e, bilyelerin konulacağını biliyorum. onun dört tane böleni olduğunu biliyoruz biz. on bir asal bir sayı, iki tane böleni var. on ikinin altı tane böleni var. bir, on iki, iki, altı, üç, dört. on üç asal bir sayı, iki tane böleni var. on dördün de dört tane böleni olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi başlangıçtan A'dan B'ye kadar tek tek toplamaya çalışıyor bak. Tek tek koyacak yüz tane bilyeyi. Şimdi dört, altı, on iki, on dört ve on sekiz tane var. Şimdi yüzün içerisinde kaç tane on sekiz var? yüzün içerisinde kaç tane on sekiz var? Şimdi beş tane desem ne yapar? doksan, on tane bilyem arttı. Şimdi beş sefer E noktasına gelecek. Sonra baştan bilyeleri koymaya devam edecek. on bilyenin dördünü buraya koydu. İkisini buraya koydu. altı. Demek ki son olarak C noktasına dört tane bilye koyacak. Son bilyeyi koyduğu kova C noktasıdır diyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar.
Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soru bir yorum sorusu. Üçüncü soruda üç farklı asansör var. Üç farklı asansör var. Bununla alakalı şunlardan bahsetmiş bize bu asansörlerle alakalı. Şimdi diyor ki Ali Buse farklı katlarda oturmaktadır. Ali'nin oturduğu katta A asansörü durmakta, B ve C durmamaktadır. Buse ve e, C'lerin oturduğu katlarda ise A ve B asansörü durmakta. Peki bakalım, bak A asansörü dokuz ile aralarında asal olmayan, eğer aralarında asal değilse dokuzun katlarında, yani A asansörü arkadaşlar ne olacak? dokuzun katı olacak. dokuzun katı olabilir. B asansörü dört ile bölünebilen kalansız sayılar. O zaman bu dördün katı. dördün katı. C asansörü kat numarasından biri altı olan, çarpanlarından biri altı olan. O zaman C de altının katı diyoruz. Şimdi bakalım Buse ve C'nin A ve B asansörlerinde durduğuna göre, şimdi Buse ve C'nin hem dördün katı hem de dokuzun katıysa, aralarında asal değilse aynı zamanda üçün katını düşünebilirim. Yani Buse ve C'nin için üç ve dördün katı olacak arkadaşlar. Yani on ikinin katı diyoruz. Peki aynı katta bulunmayacaklar, farklı katlarda hangisi olamaz diye soruyor. Şimdi elli beş kat numarasını şöyle desem, mesela çarpanlarında beş ve on bir olduğunu söylesem, elli beşin beş ve on bir olduğunu söylesem, bakın elli yedinin on dokuz çarpı üç diye yapsam, altmış dokuzu yirmi üç çarpı üç diye yapsam, yetmiş beşi de asal çarpanlarına ayırdığım zaman beşin karesi çarpı üç diye yapsam. Aslında soru bize şunu söylüyor. Şimdi üç arkadaş da üçün katını içermeyen, bak bunun bu şıkların birbirinden tek farkı üçün katı var, üçün katı, üçün katı ama A seçeneğine baktığımız zaman üçün katı olmadığı için doğru cevabımız A seçeneği diyebiliyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruya baktığımız zaman kalıp bir ekok problemi. Bakın nohut ve fasulyeler var. Bir paketinde on iki kilogram, diğer pakette fasulyeden on beş kilogram var. on iki ve on beşin biz en küçük ortak katını hesaplıyoruz sizlerle. on iki ve on beşin en küçük ortak katı nedir? altmış kilogramdır. Bakın toplam bu kadarı satılmış. Demek ki satı yüzde yetmişi satıldıysa ne kadar kaldı? yüzde otuz. Aslında şunu söylüyor. yüzde otuzu altmış ise bu nohutun yüzde yüzü ne kadardır nohutun? Bak iki katı, iki katı. Demek ki iki yüz kilogram nohut var. Bizim nohutumuz iki yüz kilogram. Fasulyenin seksen kilosu satıldığına göre yüzde sekseni. Şimdi eğer demek ki geriye yüzde yirmi kaldı. yüzde yirmisi altmış ise bakın üç katı. yüzde yüzü nedir diyorum. Burada da üç katından üç yüz kilogram fasulyeden söz ediyoruz arkadaşlar. iki yüz ve üç yüzün toplamında da beş yüz kilogram olarak cevaplıyoruz. İkisinin toplamı en az beş yüz diyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuzla devam edelim. Şimdi beşinci sorumuza baktığımız zaman çilek ve A ve B markalarının çilek reçelleri var. Her birinin gramları farklı arkadaşlar. Her birinin gramları farklı. Şimdi biz burada dört yüz ve üç yüz yirmi gramı bak aynı miktarda, eşit miktarda olacak. O zaman biz dört yüz ile üç yüz yirminin eşit miktarda olabilmesi için bir noktada birleşmeleri lazım. Bunun ekokunu hesaplıyoruz ve bin altı yüz gram dedim. bin altı yüz gram yani on altı kilogram gibi bir ürünüm var dedim. Şimdi bu bin altı yüz gram ama beş kilogramdan fazla. Bakın bin gram bir kilo ise bu bir kilo altı yüz gram yapar. bin altı yüzün katlarını düşünsem altı bin dört yüz yapabilirim. Yani altı kilo dört yüz gram. beş kilogramdan fazla olacak bir katını düşünüyorum. Ama en az dediği için en az katını aldım. altı bin dört yüzün içerisinde dört yüze böldüğümüz zaman arkadaşlar, şimdi altı bin dört yüzü dört yüz gramlıktan baktığımız zaman kaç tane olacak? Gitti, gitti, gitti. Bakıyoruz on altı tane olacak. A markası on altı tane A markasından var. yirmi dört çarpı on altıdan A için üç yüz seksen dört lira para ödüyor. B markası için baktığımda altı bin dört yüzü üç yüz yirmiye bölersek yirmi tane B markasından var. üç yüz altmış lira da buradan veriyor. İkisinin toplamına üç yüz seksen dört ile üç yüz altmışı topladığımız zaman yedi yüz kırk dört olarak hesaplamış oluyoruz arkadaşlar. Altıncı soru için bakalım. Bakın altıncı soruda da iki farklı kolim var. Kolilerde tenis toplarının olduğunu söylüyor. Ama iki yüz elliden fazla olacak diyor. Yani biz bir ekok hesaplayacağız ama iki yüz elliden fazla olduğunu düşüneceğiz. Şimdi dörder dörder ve altışar altışar konulduğuna göre dört ile altının en küçük ortak katını hesaplıyorum. Ne dedim? on iki. Ama on ikinin iki yüz elliden fazla bir katını düşünüyorum.
iki yüz kırk olur. Bir on iki daha eklersem iki yüz elli iki olur. Yani iki yüz elli iki adet burada tenis topu, iki yüz elli iki adet burada tenis topu var. Bunu dörder dörder paketliyorum. Eğer ben iki yüz elli ikiyi dörder dörder paketlersem birinde altmış üç paketim var birinci kolide. iki yüz elli ikiyi altışar altışar paketlersem kırk iki paketim var. Şimdi dörtlü paketlerin bir tanesini otuz liradan satıyormuş. altmış üç tane paketi sen otuz liradan satarsan bin sekiz yüz doksan lira. kırk iki tane paketi kırk iki liradan satarsan da bin yedi yüz altmış dört lira. Bunlar arasındaki farkı soruyor. Biri diğerinden ne kadar fazladır diye. bin sekiz yüz doksandan bin yedi yüz altmış dördü çıkarttığımız zaman yüz yirmi altı olarak cevaplamış oluruz arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuzla devam edelim. Bir çözümleme sorusu. iki yüz on dört kilogramın elmanın yüzde seksen sekizi satılmış ise ne kadarı kalmıştır? yüzde on ikisi kalmıştır. iki yüz on dördün yüzde on ikisi demek on iki ile çarp yüze böl diyor arkadaşlar. on iki ile çarpıp yüze böldüğümüzde iki bin beş yüz altmış sekiz bölü yüz. Bunun virgülle gösterimi yirmi beş tam yüzde altmış sekizdir. Şıklara baktığımız zaman yirmi beş tam yüzde altmış sekiz cevabımız A seçeneğinde olmuştur arkadaşlar. Gelelim sekizinci sorumuz. sekizinci sorumuz da bir çark sorusu. sekizinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar ne diyeceğiz biz? Bakın birinci çark on iki dakikada bir tam tur atıyor. İkinci çark sekiz dakikada. Demek ki birinci çark, yani her bir yuvarlak dört tane olduğu için üç dakikada diğer tarafa geçiyor. Bunda ise her iki dakikada bir yer değiştiriyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi şuna bakacak olursak otuz dakikada birinci çarkın görünümü ne olur? Bak on iki dakikada bu halde, yirmi dört dakikada gene aynı haline döndü. Geriye kaldı altı dakika zaman. iki tane hareket edecek. iki tane hareket ettiğimiz zaman şimdi birinci çarkın her biri üç saniyede geliyor. Bu buraya üç saniyede geliyor arkadaşlar. Şöyle bunu hareket ettirdiğimiz zaman bakın birinci çark artık şu görünümde olacak. Yazmaya çalışıyoruz. Şöyle birinci çarkımız eksi bir, eksi dört, eksi iki ve eksi üç görünümünde olacak. Bu birinci çarkımız. İkinci çarka baktığım zaman bakın ben bunu otuz dakika hareket ettirdiğim zaman üç sefer tam tur dönecek. Geriye altı dakikam kalacak. Onda da üç tane nokta hareket etmiş olacak. Bak buradan bir, iki, üç, üç buraya gelecek arkadaşlar.
Burası eksi iki, eksi altı, üç ve, e, ne olacak? beş olacak. Bakın bunu taban yapıyorum, bunu kuvvet yapıyorum. Eksi birin eksi ikinci kuvveti. Negatif kuvvet takla attırır ama çift sayı olduğu için sonucumuz pozitif olacak arkadaşlar. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Metin beş yüz bir, beş yüz sayfalık bir kitabı yirmiden büyük bir doğal sayının hani kuvvetine göre okuyacak. Gene aynı sayının başka bir kuvvetini okuyup kitabı okumayı bırakacaktır. Hangisi olamaz demiş. Bakın bu soru bir yorum sorusu. Şıklardan gideceğimiz bir soru. Şimdi yirmiden büyük bir tam sayı kuvvetini düşüneceğimiz zaman mesela ikinin altıncı kuvvetine ben altmış dört dedim. ikinin beşinci kuvvetine otuz iki dedim. ikinin beşinci kuvvetine otuz iki dedik arkadaşlar. Şimdi burayı bakacağımız zaman düşünüyoruz. altmış dört, otuz iki daha mesela doksan altı yapar. Birbirinden farklı kuvvetlerini düşünmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum, şöyle düşünsek şıklardan gittiğimiz zaman mesela yüz bir, on, yirmiden büyük bir sayı. Onun karesi olsa yüz. Onun ikinci kuvveti kadar okumuş, bir tam sayı kuvveti kadar. Sonrasında ise onun, ee, ne diyebiliriz arkadaşlar? Onun ay mesela on üzeri sıfır kuvveti kadar okusa, yani yüz artı birden yüz bir okumuş diyebiliriz. Bir de şıklara baktığımda tek, tek, tek sayı, tek çift sayı olan bu. Bütün şıkları denediğimizde C şıkkına ulaşamayacağımızı görürüz arkadaşlar. onuncu soruyu yapalım. Bir üslü ifade sorusu. Geometrik şeklin içerisine yazılmış bir soru. Bakın altıgenin içerisine yazıldıysa iki üzeri altı hesaplanmış. Üçgenin içerisine yazıldıysa beş üzeri üç hesaplanmış. Bakın içeride üç var. üçün üçüncü kuvvetini hesaplayacağım. Ardından beşgenin içerisine yazılmış. Ardından dörtgenin içerisine, yani bir karenin bir dört kenarlı şeklin içerisine yazılmış. Bakın burada şöyle yapabilirim. Şıklarda herhangi bir şekilde üç, on beş, altmış, üç üzeri altmış yok. Şöyle yazmış olabilirim. Bakın burada kuvvetleri yerini değiştirebilirim. üç üzeri dördün on beşinci kuvveti dersem seksen bir üzeri on beş ile ifade etmiş oluruz arkadaşlar. on birinci sorumuza bakalım. Bakın on birinci sorumuz için şöyle bir çözüm yaptık on birinci sorumuzda. Ağaç dikme sorusu bir EBOB problemidir. yetmiş iki ve yüz yirmi. Nereden anlıyorum? Anahtar kelimemiz eşit aralıklarla. yetmiş iki ve yüz yirminin en büyük ortak böleninin yirmi dört olduğunu biliyorum. yüz yirmiyi yirmi dörde bölsem buraya beş tane dikeceğim. O zaman karşısına da beş tane. yetmiş ikiyi yirmi dörde bölersem buraya üç tane dikeceğim. Buraya da üç tane dikeceğim. beş, on dedim. üç, üç daha altı, on altı tane ağaç dikmiş olur diyoruz arkadaşlar.
on ikinci sorumuza bakalım. on ikinci sorumuzda bakın sadece bir kural sorusu. A ve B sayılarının birden başka pozitif tam sayı böleni yoktur diyor. Yani aralarında asaldır diye soruyor. Eğer sayılar aralarında asalsa E B O B'u daima bir, EKOK değeri ise bu iki sayının çarpımına eşittir. Buranın yüz yirmi olmasını istiyorum. A çarpı B yüz yirmi olacak ama sayılar aralarında asal olacak. yüz yirminin çarpanlarını düşüneceksin. Aralarında asal olan. Mesela bire yüz yirmi, üçe kırk olabilir, beşe yirmi dört olabilir, bir de sekize on beş olur. Burada dört farklı durum olduğu için cevabımıza dört diyoruz arkadaşlar. Gelelim on üçüncü soruya. Gene aralarında asallık bilgisini kullandırmamız gereken bir soru. Bakın bir şifre oluşturacak diyor. Rakamlar birbirinden farklı olsun. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü hane. Şimdi birinci ve ikinci hane aralarında asal olacak. altı ile aralarında asal ise ikiye bölünmeyecek ve üçe bölünmeyecek bir sayı. O zaman ben buraya bir yazabilirim, beş yazabilirim, yedi yazabilirim. Buraya gelebilecek üç farklı rakam var. Dördüncü hane için ise dokuz ile aralarında asal olmayacak diyor. Ama rakamlar farklı. Şimdi ben buraya arkadaşlar ne yazabilirim? üç yazabilirim. dokuz ile aralarında asal değil diyoruz. dokuz ile aralarında asal değil diyoruz. Şimdi bir de sıfır yazabilirim. sıfır sayısı bütün sayılarla aralarında e, nedir? Asal değildir. Bakın sıfır hiçbir sayı, sayıyla aralarında asal değildir. Bakın burada bir ile burada üç durum var, burada iki durum var. Şöyle bakıyorum. altmış bir doksan üç işte e, yazacağım altmış beş doksan üç, altmış yedi doksan üç. Aynı durumlar, bakın üç durum yazdım. Aynı durumlar sıfır içinde yazılacak. üç bunun için, üç bunun için toplamda altı tane durum var diyoruz arkadaşlar. on dördüncü soru bir üslü ifade sorusu. Aynı sayı sekiz defa çarpılmış ise sekizinci kuvvetidir. Aynı sayı bu kadar kez toplanmış ise altmış dört çarpı sekiz yazabilirim. Burada şöyle yazarsam ikinin ikinci kuvvetinin sekizinci kuvvetinden iki üzeri on altı, iki üzeri altı çarpı iki üzeri üçten iki üzeri dokuz. Bölme işleminde tabanlar aynı ise üstleri çıkartıyorduk biz. Ne diyoruz arkadaşlar? on altıdan dokuz çıktı. iki üzeri yedi şeklinde söylüyoruz.
Evet, on beşinci sorumuza bakalım. Bakın gene eğer bir yere yerleştirme yapılıyorsa muhtemelen ben orada ya ekok hesaplayacağım ya da parçalar, parçalama yapıyorsam da EBOB hesaplayacağım. Şimdi bakın on altışar metre aralıklarla ve yirmi dörder metre aralıklarla. O zaman on altı ve yirmi dördün en küçük ortak katını bulacağım. En küçük ortak katı kırk sekiz demek. kırk sekizinci metrede hem yuvarlak olan şekilden hem de kare olan şekilden, yani bu C'deki gibi yapılıyor. Şimdi baktığımız zaman, ee, şimdi beş yüzün içinde kaç tane kırk sekiz var? on tane C'den yapılıyor. on tane C'den yapılıyor. Şimdi hem A ve hem B türü aynı noktaya denk gelirse bunun yerine C yapılıyor. on kez denk geliyor yani. Peki beş yüzün içinde kaç tane on altı var? beş yüzü on altıya böldüğümüzde kalan çıkar ama otuz bir tane A levhasından koyuyorum ben. beş yüzün içerisinde kaç tane yirmi dört var dersem yirmi tane B levhasından koyuyorum. Toplamda elli bir tane levha koyuyorum zaten. Ama bunların on tanesinde C levhası denk geldiği için onu çıkartıyorum. Toplam A ve B'den ne kadar diyorum? kırk bir tane levha, e, yerleştirilmiş olur. Bakın on altıncı soruda bir taksit sorusu ve on altıncı soru aslında çok kolay bir EBOB problemi. Tabletin fiyatı verilmiş bize, tabletin fiyatı ve, e, telefonun fiyatı. Bakın iki bin yüz ile bin beş yüzü ortak bir taksit ödeyeceksem ben en büyük ortak bölenini buluyorum. Bunun en büyük ortak bölenini üç yüz desem. Bunu üç yüze bölersem bunu yedi taksitte ödüyorum. yedi taksit. Bunu ise üç yüze bölersem beş taksitte ödüyorum. Zaten soru bana şunu soruyor. Biri diğerinden ne kadar fazla taksit ödüyor? Ne kadar ay daha devam ediyor? yediden beşi çıkarttığımız zaman cevabı iki olarak buluruz arkadaşlar. E on yedinci sorumuza devam edelim. on yedinci sorumuza baktığımız zaman şimdi, e, kare prizma var. X şeklinde üst üste konularak bir yapı oluşturacağını söylüyor bize on yedinci sorumuzda. Bakın yüz yirmi ve yüz sekiz. Bunları üst üste koyarak bir yapı oluşturacağım ben. Şöyle söylesek. Şimdi acaba kaç tane koymam gerekiyor? Şimdi şöyle yapıyoruz biz. Birin yüz sekiz san-, yüz sekiz santim uzunluğundaki üç santim genişliğinde, bir diğeri ise dört santim genişliğinde arkadaşlar. Bunların en büyük ortak böleni, çünkü bunlar parçalanacak eşit uzunlukta. O zaman yüz yirmi ve yüz sekizin eşit uzunlukta dediği için en büyük ortak bölenini buldum, on iki.
yüz yirmi santim olan mesela bir parçayı, bu turuncu renkli parçayı on iki parçadan on tane turuncudan var. Turuncunun her biri dört santim ise on çarpı dörtten kırk santim yükseklik yaptı. Peki yüz sekiz santim olan mavi çubuğu on iki parçaya ayırırsam yüz sekizi on ikiye böldüğümde dokuz, yüz sekizi on ikiye böldüğümde dokuz tane parçam olur. Her parçam üç santim ise dokuz çarpı üçten buradan da yirmi yedi santim olur. yirmi yedi kırk daha cevabımız altmış yedi olur diyoruz arkadaşlar. Bakın bir limonatayı, meyve suyunu, içeceği veya, e, herhangi bir ürünü çuvallıyor, bardaklıyorsa biz ne hesaplıyorduk burada? E B O B'unu. iki bin iki yüz elli ile bin dokuz yüz ellinin en büyük ortak bölenini hesaplayalım. Bunun E B O B'unu hesapladığınız zaman yüz elli olarak bulursunuz arkadaşlar. Bunu yüz elliye bölersem on beş bardak. Bunu yüz elliye bölersem on üç bardak olacak. Şimdi on beş bardak portakal suyu, on üç bardak limonata, toplamda yirmi sekiz bardak meyve suyu satmış olur diyoruz. Devam ediyoruz on dokuzuncu sorumuzdan. Bakın on dokuzuncu soruda ben buradaki dikdörtgen şeklindeki el işi kağıtlarını yerleştiriyorum. İlk olarak buranın uzunluğunu bulmamız lazım. Yani yirmi dört ve on sekizin en küçük ortak katını hesaplıyorum ve yetmiş iki diyorum. Tamam ama iki metreden uzun olsun diyor. Yani iki yüz santimden uzun olacak. yetmiş ikinin katlarını düşündüğümde iki yüz on altı santim diyebilirim. Peki bakalım iki yüz on altı santimin içerisinde iki yüz on altı olabilmesi için bundan kaç tane var? Hemen iki yüz on altıyı yirmi dörde bölersek, iki yüz on altıyı yirmi dörde bölersek dokuz tane var. Peki iki yüz on altıyı on sekize bölersek kaç tane var? on iki tane. Bakın bu soru aynı kesim yapma sorusu gibi. Bak iki tane dikdörtgen arasında bir tane bant yapıştırıyorum. dokuz tane dikdörtgen arasına sekiz kere bant yapıştıracağım. sekiz kere bant. Her bir bantın uzunluğu altmış dört ise sekiz çarpı sekizden altmış dört. Bakın on iki tane dikdörtgenin arasına on bir bant yapıştıracağım. on bir çarpı sekizden seksen sekiz. Topladığımız zaman yüz elli iki santim olarak buluruz.
Son sorumuza bakalım. Son soruda da bakın her birine altışar tane şeker koyuyorum başlangıçta diyor. Sonrasında on ile aralarında asal olmayan kutulardan, on ile aralarında asal olmayan kutulardan iki şeker. Bundan iki şeker aldım, asal değil. Bundan iki şeker aldım, dört şeker kaldı. dört şeker kaldı. dört şeker kaldı, dört şeker kaldı. Beril ise otuz beş ile aralarında asal olan kutulardan üç tane şeker almış. otuz beş ile aralarında asalsa beş ve yediye bölünmeyecek. Bak bundan üç şeker aldı. Kaç şeker kaldı? bir. Bunun aralarında asal değil. Bunun aralarında e, asal. Bunda bir şekerim kaldı. Bunun aralarında asal. Bir, mesela bunun aralarında asal mı? Bakıyorum otuz beş sayısı aralarında asal olan kutulardan üç tane şeker almış diyor. Evet. Bundan üç tane. Bakıyorum bundan aralarında asal değil, şeker almadı. Aralarında asal değil, şeker almadı. Aralarında asal, evet, aralarında asal şeker aldı. Bir tane şeker kaldı. Bakın bir şeker kaldı. Hangisi olamaz diye söylüyor bize. Bir, bir daha iki kutuyu toplarsam iki şeker olabilir. Altı şekerim var. Bir şeker daha yedi şeker olabilir. Altı şeker kalan kutu var. dört şeker kalan kutu var. on şeker olabilir. Ama hiçbir zaman iki kutunun toplamı üç şeker olmaz arkadaşlar. Denememizin çözümleri bu şekilde.